Enemy UAV overhead.
Abi sağ ol.
Böyle alttaki öldü müsün oradaki?
Öldü öldü buradaki de abi.
Bir plan uçalım. Onlar kimin ya?
Forget.
Rushlıyor size.
Karşıda burada.
Marking target location.
Sağda da var lan. Sağdaki daha mı çıkıyor? Ne yapıyor?
Loadout alamıyoruz mu?
Bize bir yer tutuyor. Paraşüt paraşüt abi.
Emre'nin yanına gidelim ama şeyin içinde de adam var. Onları mı avlasak önce Emre?
Siz oraya bakın, ben bunu bekliyorum ya. Ben bunu beklerim.
Yok yok yok.
Primary objective complete. All targets eliminated.
One shot ya.
Sağdan bakıyor musun?
Marking target location.
Solunda Musti. Tam böyle tekmiş o ya.
İkisi gitti burada. Gidelim.
Mavi taraftan mı?
Nereye gidelim? Adamlar iniyorlar arkaya. Rezi. Nak. Havada.
When you break the rule.
Kırık. Mermi kalmadı.
Nereye gitti?
Weapon.
Bizim adamın yardım etmesi lazım ya. Ha geldi abi.
Oğlum. Rezi sağdan da geliyor.
Başka yerden sıkıyor bana ya.
Buradan sık.
Marking target location.
Sağlamış piç.
TACOM, Bailey requesting LDBR.
Sarı nereye gitti sarı? Gel bari beni kaldır gel.
An enemy squad is hunting you. Stay sharp. KIA. Well done.
Deniz oğlum beni çek.
Kaldırmadı ya. Ha kaldırmış.
Şey yapsın, parayı at lan bari.
Ne atacak bunu?
Gulag locked down. Area's clear.
Adamdan para mı bekliyorum de. Kaldırdığına şükret. <laughs>
Şeyime bak abi.
Kolu da yok ki amına koyayım.
Need some cash.
Aha para düştü. Abi bir şey.
Çıktı da vermiyor parayı amına koyayım.
Drawing tactical.
Önünde lan adam.
Enemy UAV is online.
Bunlar ne yapıyor lan?
Hadi lan parayı buldum lan.
Hostile UAV in the area. Enemy sentry is active.
Az bir şey para lazım abi.
Arka arkaya bak, arkayla uğraş. Atladılar.
Biri attı bir abi. Geçemedim. <laughs>
Throwing tactical going to be okay.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Ya çatımda adam biri.
Tamam abi.
Kayada biri sağda. Acım bana kayada. Arabanın oradaydı. Aa, burada da var.
Marking target location.
Üstte iki kişiler. Bir tane daha var. Çatı çatı.
Forget. Marking.
Onu vurdu. Helal.
All stations, no enemy movement detected at this time.
Aç nereden döndü lan?
Area clear.
<laughs> Bu nasıl maçı bir çevirme tarzı abi?
<laughs> Vallahi.
3000 megabit vardı. Adam bizle aynı MS alıyordu. Avrupa sunucusuna bağlanmasına rağmen.
Avrupa'da mı?
Yok, Amerika'da. New York'ta evet.
Avrupa'ya bağlanıyorsa normal de.
Amerikan ya.
Irk var. Teşekkürler. Irk var. Bak ırk var. Söyledim bak.
Silah yok.
Havada nasıl sıkıyorsun bana orospu çocuğu.
Enemy dropping in.
Armor bırak sen şunu şu.
Al. Al amına.
Yürü kardeşim.
One shot bu, one shot bu. Deniz. Adamı nasıl vuramadım ya?
Lan. Ya çatıda da var.
Şuna basam gel ya. Gel zip atıyorum.
Incoming.
Çök abi.
Sevdiğimin binaları. Hangi bina?
Çök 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 çök. Bilmiyorum ki çök. Onu da mı bana soruyorsun Deniz?
Squad mate redeploying to the AO.
Burada yok.
Yani sana sordum evet.
Araba.
Olarak.
Altta bir yerde ses veriyor da. Ananı hayır hayır.
You have broken the principle of equality.
Ay we go we go we go snipe.
Uf.
Nerede adamlar? Üstte mi altta mı altta mı üstte mi?
Uf. Oğlum adam sniper sıkıyor.
Her şeyi sıkıyorlar.
Arka diyeceğim, arka diyeceğim.
Ben
Bak bu adam
Biri snipe sıkıyor, biri bir can.
biri atladı.
ölmüyor abi, ben ne yapayım şimdi?
Düş be. Hayır hayır hayır.
Kaldıramaz kendini.
I say,
Ben şey.
Sen nereye gidiyorsun?
I'm hurt.
Değil ha. Dolu yani önümüzde.
Oğlum o nasıl kaçış ya? Adam vallahi yemin etmiş.
One chance to fight fair and win.
Yeter artık, kaçma. Yorgun öleceksin.
Önümüze eren oldu.
Öbürü de kaçtı eve. Saklanıyor.
Kaldı.
Your squad mates in the gulag.
Bir yavşan oynayacağım.
They'll fight for a chance to redeploy.
İyi Mayıs, ben de sana bayılıyorum.
I'm hurt. Bad.
Down to bring the win home.
Last one standing.
O iki ne o?
Your squad mate lost the fight. They're RTB at this time. Friendly buy station is ready.
Parayı bırakırım. Ah, market kapandı.
Beyler bak şu evdekiler çok fena. İyi oyuncuya benziyor. Pink'ten ya.
Ölsene lan.
Tamam. Vibe verdi. Güzel.
Aşağısı var da.
Var var. Geliyor.
Marking target location.
Emre bunlar gelecekler bize muhtemelen.
Vuruyorum, kırdım kırdım şunu şeyin arkasını.
Aa arka geliyor, alt geliyor, alt geliyor. Sızıyor, sızıyor, sızıyor.
MS.
Buradan geliyor, buradan geliyor bak.
Marking target location.
İki kişi sızdı. Yeşilden sızdılar.
Bakıyorum oraya.
Ne yaptın şöyle orayı?
Gas is moving in.
Hala.
New safe zone located.
Yeşilli adamlar bak, AR ile vurabilirler. Çıkma öne. Öne çıkma, öne çıkma. Yeşile gel. Kırık. Adam.
Dağılma, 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 dağılma.
Oğlum adam ne biçim kaçtı ya, vuramadım.
Dağılma, dağılma.
9 left. Keep the pressure on.
Sakın dağılma. Bak pinkleri görüyorsunuz. Beyler dağılmayın, dağılmayın.
High ground verme.
Made it to the safe zone.
Dağılmadan beyler.
Adam iniyor.
You're losing ground.
Arka gelebilir. Emre bakıyorum arkaya.
I didn't think you'd run this far.
Dağılma, dağılma.
Sol altı unutma bak, yeşilden sızıyor hala.
Dağılma. Tamam.
Yeşilden gaz atıyor.
Yeşil bitti, yeşil bitti.
Okey. Sağ alt var.
Alt var değil mi hala? Var var, alt var, alt var. PDS açmışlar bak. Yeşil var mı?
Burada, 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 burada. İki takım kaldı. Beyler 3 kişi kaldı.
Using recall.
Şey yapmayın, panik yapmayın. Heyecan da yapmayın.
Geldi geldi, adam yakın, dikkat edin.
Ben de, ben de, ben de.
Burada, burada yeşilde.
Target location.
You've made it to the top five.
Bir kişi kaldı.
Yeşil yeşil.
Havada vurdum. Havada vurdum.
İyi.
Nice GG.
İzle bak, izle, izle, izle Emre.
Aa.
Ay.
Onu ben yanımdaki zıpladı ya. Yanındaki sandım ben, biliyor musun? Mates falan vurdu sandım.
Çok iyi.
Ya ben zıpladım ama benimki yandan geçti ya. Benimki de fena olacaktı vursaydım.
Güzel oyun, elinize sağlık. Alan koruması dediğiniz böyle olur işte.
O adamlara basmak için kendimi o kadar zor tuttum ki. Üçü de yatıyordu çünkü o taşın arkasında.
Şimdi bunun üstüne bir keyif çayı gider ya.
Kardeşim biz görevimizi yaptık orada. Alanımızı savunduk.
<laughs>
Herkese sıktık.
Ye.
Oyunu aldık.
Oğlum.
Olur.
<laughs> Verdansk'ın yükü çok daha zor olur. Çünkü bütün yamyamlar orada olacak oyuncu olarak harita zorluğu olarak baktığın zaman belki
Yok harita olarak.
Targets are up. Go take them down.
Verdansk daha zor. Çünkü düşün, sürekli downtown'da verdiğini düşünsene.
Adam silah bulmuş ya. Of.
Squad mates in the gulag.
Demek sen mi aldın onu?
They'll fight for a chance to redeploy.
Bu ırk geliyor alttan ya.
Atla bana.
The squad mate has entered the gulag. They'll need to survive to redeploy.
Abi bize geldi.
Bekle.
Anam buradan girmiş içeri abi. Balkondan girmiş.
Atladılar. Sana bastılar.
Daha iyi oynadım 52 şu an.
Seninki doğrudur o zaman. Bayağıdır yoktur sen izledin. Deniz nerede dedin diye.
Ne oldu lan? Ne? Bak nerede? İçeride mi adam? Burada lan. Ya Allah'ını seversen adam buraya nasıl çıktı ya?
Yırtıcı herif ya.
Bir de bana açıklasın, adam burada.
O
Şu merdivenden çıktı o zaman, gel. Yani bak böyle.
Burası olabilir. Anladım. Olsun, ne olsun, orospu çocuğu işte. Diğere bak.
Geldim.
Attım para.
Adam adam. Dobolik mi? Kendini çekelim.
Ya abi benim ekranımda ben adamın arkasına geçtim. Adam ateş ediyorum. Adam beni öldürdü. Onun ekranında da o bana ateş etmiş. Arkasına geçmemişim.
Abi aim assist counterlamış o zaman.
Görünüyor.
Öyle diyebilir miyiz?
A chance to redeploy.
Kardeşim buradan bunu mu çıkardıysan eğer öyle olmuştur.
Deniz sen bunları mı öldürdün Deniz?
You are not allowed to stop playing.
Bunları değil, ben sana söyledim olanı.
Utanmalısın Deniz.
The enemy lost track of you.
Deniz yakıştıramaz sana Deniz.
Çatıda mı? Nerede?
Marking target location.
Lan <laughs> zipe basmadı.
Emre geliyorum desteğe.
Şurayı darlasana şurayı.
Arkalayacak beni. Atladım aşağı.
Kırık soldaki.
Çin'i vurdum, Çin'i vurdum.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Abi buradalar. Gaz yiyor, gaz yiyor. Gaz yiyor hala.
Using lethal.
Bomba attım. Yiyor, etine yiyor, etine yiyor.
Burada bir tane daha var, bir tane daha var. Allah'ım.
Aldın mı?
Safe zone relocated.
Durum ne?
Only 25 left. Keep up the good work.
Durum şu anlık iyi gibi. Ay yaptım.
Ben birini aldım. Adam çektiler, adam çektiler.
Your squad mate has entered the gulag.
Arkadan sniper.
They'll need to survive to
Öldüğüm yerde şey vardı ya. Fişek vardı. Fişek aldınız mı?
Aldım aldım.
Orospu çocuğunu vurdum.
Friendly loadout drops on the way.
Bir şey diyeyim mi? Sarı itfaiye tarafından vurdu birisi.
Şimdi geri geldiler. Şey, şimdi arkadaş.
Köprü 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 abi. Ömer abi köprü bakıyor sana.
Neresi?
Sniper üstünde, köprü üstünde. Sniper bakıyor.
Bakıyorum köprüyü gördüm.
Enemy UAV is online.
Elektroşok koy.
Orospu çocuğu. İçeride ne var? Aynı anda gireceğiz.
Geliyor.
3, 2, 1.
Elektroşok var abi. Elektroşok var.
Üç köprüde yukarıda var hala sanırım. Sniper sıkıyor.
Tabii tabii köprüde var. Alan geldi, salmak zorundayım. Alamayacağım şu an.
Bu olabilir ya.
Olabilir.
Az önce vurduğumuz.
Ama iki kişi gözüküyor gibi.
Gel.
Evet.
Önümde adam var.
Ona. Tarla kuru.
O olabilir işte. Bak o olabilir.
Helal.
Köprü üstü 3 kişi vardı. Biri sniper.
Yer almamız lazım artık. Bırak erisinler artık adamları. Sağda önümüzde adam.
Önümüzde önümüzde önümüzde.
Lola çekmişler. Şey, biceps çekmişler.
Marking target location. Yes.
Bir down, bir down, ikiler de orada. Pencereden sıkıyor.
Beni öldürtme. Abi neredesiniz? Gözünü seveyim ya.
Ben armor basmadım.
Sıkıntı yok. Aldık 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 aldık
Abi fişek kullan,
Mermi
aldık aldık.
fişek kullan.
In the area.
bitti benim.
Sıkıntı yok.
Beyler şuna.
Bir düşük. Birini düşürdüm. Bunlar oynamam. Ne oluyor lan?
Oha ya. Air geldi.
Darla bunları.
Air geldi, air geldi.
Darlıyorum darlıyorum.
Arka geliyor, arka geliyor, arka geliyor, arka geliyor. Çatıya indi.
Ada var. Adada da adam var. Adanın içinde.
Üstümüzde adamlar. Deniz abi fazla pikleme.
Bela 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 bela.
Watch
Gözü nasıl yemiyorsun ya? Maske mi var?
Abi adada da adam var adada.
Onlar bence denize girdi.
Solda.
Using lethal.
Emre'ye yardım, Emre'ye yardım.
Marking target location.
Darla abi.
Everyone is equal in these games.
Deniz burada. Emre çok iyi.
İkiler ikiler ikiler. Vay bunlar İkinci neden görünmüyor ya?
Abi.
Bir tane Reuters skin hala yazda.
Sağda gibi. Sağda sağda sağda. Emre sağda. Sağdan gitti. Sağdan gitti. Aman gördüm aman.
Görmedim ya.
Beyler toplamda 3 kişi var. İki takım
2 ve 2 ve 1.
Gas is moving in. New safe zone located.
yerde. En sağdan git.
Sen geç.
Yer al.
Araba arkası mı?
Araba arkası, kamyon arkası.
Acele etme. Bir kişi daha var Taylan.
Get moving to the safe zone.
Bir kişi daha var. Unutma.
Geçti geçti önüne geçti önüne.
Kırık.
Öldü o.
Bir kaldı. İçeride olabilir.
2 ve 1.
Evet.
2 ve 1.
Hayır hayır burada burada.
Arkada.
Helal.
Bravo.
The enemy never stood a chance.
Baba çok hızlıyım be.
Nicely done.
Çok iyiydi.
That is
Taylan'ın şu sesini duydum. Pıt. Taylan hile. Hile abi.
Hile hile kesin hile.
Ne edecek? Maşallah.
Enemy soldier incoming.
Oha ırk geldi beyler bana. Görev aldıktan sonra.
Düşürdüm birini.
Your squad mate is the most wanted.
Hayır.
Vurdum.
Öldü.
Helal.
Target destroyed. Supply drop to your location. Enemy loadout drops on the way.
Yanınıza geliyorum.
Gas is inbound.
Loadout'a gelin ya.
Aleykümselam Okan abi, hoş geldin.
New safe zone.
Bana tamam tamamdır abi. Lan bu ne ya? Bu kadar küçük ağaca çarpınca hiçbir şey olmuyor.
Kardeşim ehliyetin var mı?
Adam var adam var önünde adam var.
Var abi orada kasat alan var.
Ne? <laughs> Emre iyisin ama öldüm ben galiba. Nice.
Geldik abi.
Sakin ol Taha, bende kal. Bende kal.
Ha,
Nefes al ver.
adam az daha nefesimizi kesiyordu. İki olduklarını görmedim.
Burada.
marking target location.
Tamam.
Uzaklaşmış olamaz o.
Marking target.
Sudalar sudalar.
İşaret işaret işaret.
Ya ciddi misiniz siz ya? Oyun yemin ederim PUBG gibi.
Biri yedi.
Koşma simülatör ya.
Duyuyorum altta.
Biri gitti. Önündeydi sizin.
Lan şey tabancaya geçmiyor.
Hala mı yok orada ya? Nasıl kulaklık ikinci Okan abi?
Bir tane daha var.
Bir tane daha geliyor, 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 geliyor.
Lan. Oğlum. Onu siz sandım. Sizden biri sandım. Senin şeyin vardı. Allah'ım.
Öl artık abi.
Yardım lazım.
Amına koyayım be.
Gördüm. Öl artık.
Öl artık.
Give up. You're going to be okay.
Sağlı market oynayalım buradan.
Abi bu nasıl bir şey ya? Kaç kere mermi attım ölmedi. Okan abi nasıl kulaklık içici ya? Sesim gelmiyor mu benim şimdi yayına?
Belki kapatmış olabilir abi.
Yok abi ya. Bakayım şimdi hatta. Yok abi açık. Her şey açık.
Benle gelin deniz alalım. Kullanım alsın, çıkalım buradan. Arkadan bunlar iki takım ha. Çatışıyorlar. Galiba.
İçeri girdiler.
Lan düş lan. Herkes ben şey.
Dışarıda.
Dert. Fena dert.
Ölmedik lan.
Thank you.
Burada adam.
İçeri biri düştü.
Alttan sıkıyordu bana.
Beni kovalıyor.
Burada burada.
Geleceğim bekle.
Yukarıda.
Dropladı.
Aa.
Ya.
Arkanızda arkanızda. Solda da var. Sağda da var.
Oğlum ne alaka ya?
Önüme
Allah'ım
Dedim iki takım
düşüyor.
ya.
vardı galiba. İki takım var dedim. Yukarıdan da.
Oh.
Hadi be. Diğeri de sıktı ya. Bir
Ben
Düşelim mi oraya?
alıyordum diğerini.
altta
Aldılar.
Düşelim mi oraya?
Gulag closed until further notice.
Düş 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 düş. Oraya düşün, oraya düşün. Alırsınız ya.
Oğlum neredesiniz?
Nereden gelecek? Arkanız gelecek. Arkaya bakın. Çok güzel, çok güzel.
Enemy UAV overhead.
Smoke smoke. Orayı smokelayın.
Adam yok, adam yok. Gel gel gel.
Lootum duruyor değil mi?
Buna.
Güzel.
Primary objective complete.
Deniz.
All targets eliminated.
Efendim.
Lan benim perkim gitmiş.
Silah yok.
Attım. Çekelim. Dola çekelim. Paramız var.
Atıyorum atıyorum.
Attım para.
Al attım parayı benden.
At abi.
Gas is moving in. New safe zone located.
Beyler karşı taraf sıkıntı. Göstermeyin.
Loadout'u buraya attım. Gel buraya gel buraya. Aşağıda.
Loadout drop headed your way.
Yanlış loot'u aldım ya.
Arka gelecek ha. Adamlar arkamızdaydı en son.
İçeri girmemiz lazım.
Yes.
İçerideyim.
You still have squad mates outside the safe zone.
Çıkıyorum yukarı buraya.
Ben çatıya çıkacağım.
İçeride misin yine?
Evet çatı en mantıklısı.
Çatıdayım.
Karşı çatıyı unutmayın.
Altımıza var. Deniz abi geliyorlar.
Bak bu çatı, bu çatı.
Evet.
Göremedim.
Çatıyı koruyun abi. Çatıyı koru abi çatıyı.
Yatıyorlar yerde ya. Şunları
Al abi.
Altta altta.
Enemy UAV.
Devam beri.
Let me introduce the next game.
Keep knocking them down.
Devam beri.
Gaz yiyor, gaz yiyor, gaz yiyor. Soruyorum, gaz yiyor, gaz yiyor. Beni alın, beni alın, beni alın.
Geldi.
Gaz.
Gas is closing in.
Koru koru koru.
Relocating safe zone.
alttalar alttalar. Burada da sıkıştılar.
Koru. Gel.
Head to the safe zone. Gas is closing in.
Onlar da gelecek, arkadan gelecekler. Ammo box attı.
PA bastım, PA bastım. Sorun yok.
Bunun arkasında öksürüyor.
Havada uçan var. Havada uçanı vurun. Tamam.
You got four remaining.
GG.
Mission accomplished.
Ne kadar iğrenç bir fight oldu lan.
Hiç winnable gibi duruyor ama.
Vallahi billahi. Çok saçma sapan win aldık. Ama orada gerçekten tam ucunda aldı o bayı. O bayı o adamlar alsaydı bizi